Merhaba arkadaşlar. Sayı doğrusunda A ve B noktası arasındaki uzaklığı arkadaşlar soruyor. A veya B noktasına 2 birim olan noktalar işaretleyelim arkadaşlar. X diyelim buraya. Uzaklığımız 2 birim. Y noktası olsun arkadaşlar 2 birim. A ile B 4'ten büyük olduğuna göre arkadaşlar iki nokta birbirine yetişmeyecek. Z diyelim 2 birim arkadaşlar ve B'nin sağında bir T noktası alalım 2 birim. Aradaki uzaklığı arkadaşlar Y ile Z arasındaki uzaklığa A diyelim. Soruya baktığımızda arkadaşlar bu noktalardan herhangi ikisi arasındaki uzaklığın en büyük değeri. En büyük değeri T ile X arasındaki uzaklıktır arkadaşlar. Yani 8 artı A'ya eşittir. En kısa uzaklıksa arkadaşlar A'yı bilmiyoruz. İki tanesi arasındaki en kısa uzaklık ya 4'e eşittir arkadaşlar ya da 8 artı A bölü en kısa uzaklık A'ya eşittir. Bunun 2 olmasını istiyorum. Karşıya atacak olursak 8 artı A eşittir 8'den A eşittir 0 çıkar. A 0 ise arkadaşlar Y ile Z noktası aynıdır. Yani AB arası 4 birim olur. Ama sorunun başında aralarındaki uzaklık 4 birimden fazla diye verdiği için arkadaşlar demek ki en kısa uzaklık 4 birim değil arkadaşlar. Bunu kullanamıyorum. Diğer duruma baktığımızda en kısa mesafe A ise arkadaşlar 8 artı A eşittir 2A. Karşıya attığımızda arkadaşlar A'nın değerini 8 olarak bulacağız. A 8 olduğuna göre A ile B arasındaki uzaklık 8 artı 4 12 birim, yani C seçeneğidir. Başarılar.